Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Buderus Logamax yüz yetmiş ikiyi otuz beş K V'lık kombimizi tanıtacağız. Bu kombimiz gri modeli. Bir de bunun beyaz modeli var. Ön paneli camdır arkadaşlar. Yandan da göründüğü kadarıyla gri modelidir. Şurayı yaklaştırdığımızda yazar burada. Buderus Logamax yüz yetmiş iki otuz beş K V diye arkadaşlar. otuz beş K V olmasının sebebi otuz beş K V olmasının sebebi arkadaşlar iki katımızı gücü yetmesi için. Bunun yirmi dört K V'lığının modeli bu şekilde değil arkadaşlar. yirmi dört K V'lığı altmış iki çift sıfır modelidir. Bu otuz beş K V'lığı yüz yetmiş iki modelinin iki rengi var, iki modeli var, başka da yoktur. Ve bunlar Buderus kombilerinin en üst modelidir. Daha üstü yoktur. Gördüğünüz gibi cam paneldir önleri. Bu sadece yüz yetmiş iki ileride var arkadaşlar. Buradan kapağı bu şekilde açılıyor göründüğü gibi. Kontrol paneli bu şekilde arkadaşlar. Size daha detaylı anlatıyorum şimdi arkadaşlar. Kontrol paneli bu şekildedir. Ee, su suyu sıcaklığı buradan girilir. Petek suyu sıcaklığına buradan girilir arkadaşlar. Petek suyu sıcaklığımız şu an elli sekiz. Bize servis bunu altmış önerdi ama biz elli sekizde yaptık arkadaşlar. Değiştirmek istersek artı tuşuyla gördüğünüz kadarıyla altmış dokuz ya da elli dokuz, elli sekiz diye değiştirip yanıp sönme işareti bitmesi için hafıza ediyoruz arkadaşlar, OK işaretiyle. Bu da geri gelme tuşudur. Şu an kombimiz otuz üçte, elli sekiz olmasına rağmen otuz üçte yanıyor. Kendisini o şekilde ayarlıyor. Bu da musluk suyu sıcaklığımız. kırkta biz kullanıyoruz. Aynı o şey, o da yükseltip alçaltabiliyoruz arkadaşlar. O hafızaya alıyoruz. Bizim için kırk yeterli. Herhangi bir arıza durumlarında reset tuşu bu arkadaşlar. Reset basıyoruz. Ayarlar falan filan. Bunlara bizim de işimiz yok. Ee, bu da kombimizi açma kapama düğmesi. Bu da bar göstergemiz arkadaşlar. Bar göstergemiz bir ile iki arasında bir buçuktan aşağı inmemesi gerekiyor. bir buçukta iki arası olsa daha iyi olur. bir buçuktan biraz daha yüksek olabilir. İdeali bir buçuktan biraz yüksek olması. Gördüğünüz gibi kombi bu şekilde. yüz yetmiş iki i serisi. Arkadaşlar bu da peteklere giden vanalarımız. Bu soğuk su kısmı, bu sıcak su kısmı. Peteklerimiz temizlendiğinde arkadaşlar şuradan filtresi var. Filtresini söküp burayı temizlememizi tavsiye ederiz. Ee, daha sonra temizlemezsek bu ısıtmayabilir, sorun çıkartabilir. Petek temizliği yapıldığında her seferinde buranın söküp temizlenmesi tavsiye edilir. Şimdi size neresinin önünü, kombinin içini göstereceğim arkadaşlar.
Panel bu şekilde arkadaşlar. Paneli şuradan, şu ve şuradaki vidalardan ilk önce söküyoruz. Evet arkadaşlar, söktük. Geriden çekelim. Şöyle kendimize böyle çektiğimizde yukarıda da tırnakları vardı. Tırnaklarından kurtulacak. Ve ön panel bu şekildedir. Gördüğünüz gibi camdandır. Pahalıdır yani kırarsanız. Ona göre dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Şimdi size içini göstereyim kısaca. Gördüğünüz gibi hava tankımız. Şurada da pompamız var. Şurada da motor bölümü var. Şimdi size ön panelini sökeyim şöyle kısaca. Kısaca size şunu sökeyim, göstereyim arkadaşlar. Evet. Kontrol panelimiz bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Biz bu kombimizde oda termostatı kullanıyoruz arkadaşlar. İki katı ısıtmak için kontrolümüzü yukarıdan sağlıyoruz. Oda termostatının gelen kablosu buradan bu şekilde bağlanıyor. Buradan gidiyor arkadaşlar. Altından doğru, buradan doğru gidiyor. Şurada yukarıda gördüğünüz gibi gidiyor. Gidiyor borunun altından doğru arkadaşlar. Gidiyor, görüyorsunuz. Ve üst kata çıkıyor. Üst katta da oda termostatımız var. Buderus R C yüz elli. Daha önceki videomuzda tanıtmıştık. Bu şekilde. Görüyorsunuz. Şimdi kapağımızı takıyoruz tekrar. İlk önce şunları oturtuyoruz yuvalarına. Tırnaklarını şuralara oturtuyoruz. Ve ilk önce üstteki tırnaklarını yuvasına koyuyoruz. Şöyle parmağımıza bakıyoruz, oturmuş mu? Evet. Evet. Şuraya da şöyle ittir diyoruz. Ve vidalarını takıyoruz.
Şimdi bunu arkadaşlar biz bunu neden e, altmışta çalıştırıyoruz? Bu iki katı ısıttığı için biz bunu servis altmışta çalışmamızı önerdi. Ama biz elli sekiz aldık. Biraz daha tasarruf edebilmek için. Oda termostatı kullandığımız için elli sekiz ya da altmışta çalıştırıyoruz. Oda termostatı kullanmasak daha düşük modda çalıştırmamız lazım. Oda termostatı o ısıyı ve dengeyi ayarlıyor kendisi zaten. O yüzden peteklerimizde de şurada gördüğünüz gibi termostatik vanalar kullanıyoruz ısıyı dengelemek için. En sıcak olan bölümlerde görüyorsunuz termostatik vanalar arkadaşlar. Bunları ısıyı dengelemek için kullanıyoruz. Kombimiz bu şekilde. Buderus'un en üst model serisi bu. En pahalısı yani arkadaşlar. Tavsiye ederim. Çok kullanışlı ve çok şık. Çok modern. Biz bunu R C yüz elli termostatla kullanıyoruz. O da termostatıyla programlanabilir. T C yüz elli, T yüz Pro e, kablosuz kablolu kullanılan bir oda termostatıyla kullanabilirsiniz. Yani her türlü oda termostatı kullanılır da R C yüz elli şu an bunun için ideal. Kombimiz bu arkadaşlar. Bunu tanıttık. Oda termostatımızı da tanıttık. Kanalımızı takip edip abone olursanız seviniriz. Bu ve bunun gibi daha iyi videolar için kanalımızı takip ederseniz mutlu oluruz. Takıldığınız sorular ve detaylar için sorabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Eco modda çalışacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Eco modda. Eco modda çalışmasının sebebi oda termostatı kullandığımız için. Kombimiz bu. Teşekkür ederim. İyi günler, kolay gelsin. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.